BİM Market dokuz Eylül iki bin yirmi beş tarihli aktüel indirimli kataloğunu kaçırma. Yiyecek ve içecek çeşitlerinde büyük indirim var. dokuz Eylül iki bin yirmi beş tarihli orijinal kataloğundaki ürünlere hep birlikte bakalım. Dana kangal sucuk maret beş yüz gram iki yüz dokuz lira. Dost bir litre pastörize kafe latte kırk dokuz buçuk lira. Otat yarım yağlı toz peyniri bin beş yüz gram iki yüz yetmiş dokuz lira. Kaanlar tam yağlı taze kaşar peyniri bin gram iki yüz doksan dokuz lira. Anka yarım yağlı dilimli toz peyniri bin gram iki yüz otuz dokuz lira. Binvezir yarım yağlı eritme peyniri bin gram iki yüz elli beş lira. İçim tereyağı yedi yüz elli gram iki yüz doksan dokuz lira. Aknaz lor peyniri bin gram altmış iki buçuk lira. Peysan yarım yağlı tava peyniri bin gram yüz yirmi dokuz buçuk lira. Dost yüzde yirmi yağlı bitkisel krema iki yüz milim on beş lira. Sek süzme yoğurt dört yüz gram kırk dokuz buçuk lira. Dost az yağlı yoğurt üç bin gram seksen dokuz buçuk lira. Danone probiyotik bowl yüz elli gram otuz altı buçuk lira. Dost ayran iki litre elli dört buçuk lira. Dost naneli ayran üç yüz milim on bir lira yetmiş beş kuruş. Patates churros bin gram seksen sekiz lira. Gedik piliç döner beş yüz gram yüz yirmi dokuz lira. Banvit piliç kokteyl sosis bin gram seksen dokuz lira. Banvit piliç uzun sosis bin gram seksen dokuz lira. Pınar açık büfe hindi salam elli gram on lira. Tatlı Bey fırınlanmış peynir helvası iki yüz gram otuz dokuz buçuk lira. Bonfilet dana steak burger üçlü paket iki yüz yirmi beş lira. Safya mısır yağı beş litre üç yüz otuz dokuz lira. Balparmak süzme çiçek balı yayla ve ova sekiz yüz elli gram üç yüz doksan dokuz lira. Efsane baldo pirinç beş kilogram üç yüz elli beş lira. Saban yerli yaprak kırmızı mercimek bir kilogram kırk dokuz buçuk lira. Yayla bulgur çeşitleri bir kilogram otuz bir buçuk lira. Yayla pirinç çeşitleri bir kilogram elli yedi buçuk lira. Pastavilla Junior sevimli rakamlar makarnası yirmi iki buçuk lira. Pastavilla makarna çeşitleri beş yüz gram yirmi yedi buçuk lira. Makarama lazanya beş yüz gram seksen beş lira. Lokman geleneksel reçel çeşitleri bir kilogram altmış dokuz buçuk lira. Kent natürel sızma zeytinyağı sprey şeklinde iki yüz elli milim doksan dokuz lira. Fide közlenmiş patlıcan kırk dokuz lira. Kaanlar Akhisar uslu siyah zeytin bir kilogram yüz kırk beş lira. Cem kırma yeşil zeytin bir kilogram yüz kırk beş lira. Ceres et ve tavuk sosu çeşitleri altmış dokuz lira. Değirmenli çeşni çeşitleri kırk beş lira. Kent topping sos çeşitleri kırk dokuz buçuk lira.
Cornflakes Kellogg's dört yüz gram doksan beş lira. Kellogg's granola çeşitleri seksen beş lira. yedi Days kakao kremalı kruvasan on dokuz lira yetmiş beş kuruş. Gesaş helva çeşitleri beş yüz gram elli beş lira. Züber kakaolu fındık kreması üç yüz yetmiş beş lira. Keyifçe antep fıstığı beş yüz gram üç yüz seksen dokuz lira. Nestle Nesquik çikolatalı içecek tozu üç yüz yetmiş beş gram yüz yirmi beş lira. Sırma mineralli içecek çeşitleri altılı paket yetmiş dokuz buçuk lira. Reyhanlı aromalı soğuk çay bir litre otuz dört buçuk lira. Şalgam suyu üç litre kırk dokuz buçuk lira. Ülker Altınbaşak yoğurt ve mevsim çeşnili kraker otuz bir lira. Kurabiyecizade kurabiye çeşitleri iki yüz elli gram altmış dört buçuk lira. Ülker fındık kremalı gofret dokuz kat tat yedi lira. Milka kakaolu fındık kreması üç yüz elli gram yüz on dokuz lira. Ülker Dankek meyveli kek çeşitleri yedi lira. Eti Pop kek çeşitleri on bir lira. Eti muz kremalı bisküvi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Bonart oyuncaklı yumurta üçlü otuz beş lira. Etigong mısır patlağı kırk beş lira. Ülker Coca Star çikolata kaplamalı bisküvi yedi buçuk lira. Portakallı ve çikolata kaplı Barcino beş lira. Patos cips çeşitleri yirmi dokuz buçuk lira. Mısır çerezi çeşitleri yirmi dokuz buçuk lira. Derme yaş hurma beş yüz gram doksan dokuz lira. Protein bar tiramisu aromalı kırk beş lira. BİM Marketler orijinal kataloğunu bizimle birlikte incelediğiniz için teşekkür ederiz. Katalog Kafası kanalına abone olmayı unutmayın.